Şimdi burada sol sinyalimizi yakıyoruz arkadaşlar. Ben yeni öğrenen arkadaşlara diyorum ki vitesinizi bire takın. Zaten önümüzde araba var. Şimdi mecburen takıyoruz ama araba olmasa da diyorum ki vitesini bire tak. Yani sınav geçme olasılığını yükseltmeye çalışıyorum. Soldan araba geliyorsa duruyoruz arkadaşlar. Kavşakta biz soldakine yol veriyoruz. Duydun mu yakışıklı?
Duydum.
Şimdi arkadaşlar en zor yere geldik bakın. Bunlar bizi bekleyecek bakın. Biz bakacağız, bakışımızı atacağız ama biz onlara durmayacağız. Eğer onlar bize çarpmaya çalışmıyorsa durmayacağız. Buraya da sağ sinyalle girdik, tamam mı? Devam ediyoruz. Bakın ikinci rotada o göbekten bu tarafa karşıya geçtik. Mesela arkadaşlar burada da yaptırabiliyorlar. Bakın aynadan baktım arkamız boş. Ne yapıyoruz? Hızımızı bir düşürelim otuza. Evet, şurayı geçtik. Bakın ani freni bu yolda yaptırıyorlar. Bakın arkam boştu ama şu anda geldi. Olmasaydı ne yaptıracaktım? Ani fren yaptıracaktım. Dur diyecektim. Nasıl duracaktınız? Debriyaja basıp frenleyecektiniz, duracaktınız. Sonra ne yapacaksınız bir de ani frende arkadaşlar? Sol sinyal yakıp vitesi bire takıp devam edeceksiniz. Gene ayna kontrolüyle. Arkamda araç olunca gördüğünüz gibi yaptıramadım. Şimdi bakın kavşağa yaklaşıyoruz arkadaşlar. Vitesimizi düşürüyoruz. Ben yeni adaylarıma, yeni öğrenen arkadaşlarıma diyorum ki bakın kavşak işaretini gördün. Bas debriyajına. Genelde iki kullandırıyorum. İkinci vitesi ben. Onlara ne yaptırıyorum arkadaşlar? Yeni öğrenen arkadaşlarıma gene burada dönebilmeleri için vitesini bire taktırıyorum arkadaşlar. Bakın. Çünkü bu kavşak zor bir kavşak. Gerçekten zorlanıyorlar bizim yeni adaylarımız. Direksiyon hakimiyetleri olmadığı için çok fazla. Hem sinyalini yakıp hem dönemiyorlar. O yüzden onları birle geçiriyorum bu kavşakta da.